Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye'ye yaptırım uygulayan Amerika Birleşik Devletleri'nden pes artık dedirten yeni hamle. Amerika Birleşik Devletleri, S-400 aldığı için Türkiye'ye CAATSA, Amerika Birleşik Devletleri'nin hasımlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele etme yasası kapsamında yaptırım uygulamıştı. Bu adımın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye karşı ikiyüzlü politika yürüttüğü bir kez daha kanıtlanmış oldu. Washington yönetiminin kaygı açıklamalarına rağmen Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alan Hindistan ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki işbirliği hız kesmeden devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, 11 Nisan'da, Dışişleri Bakanı Antony J. Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd J. Austin 3, Hindistan Dışişleri Bakanı Dr. S. Jaishankar ve Hindistan Savunma Bakanı Rajnath Singh'i 4. kez ABD Hindistan 2-2 Bakanlar Diyaloğu toplantısı kapsamında Washington'da ağırlayacak ifadelerine yer verildi. Bu yılki toplantının gündeminin, ABD-Hindistan kapsamlı ve küresel stratejik ortaklığının uluslararası barış ve güvenliği sağlamadaki önemi üzerine olacağı belirtilen açıklamada, bu toplantı özgür, açık ve müreffeh bir Hint-Pasifik bölgesine ortak bağlılığımızı yeniden teyit edecektir, denildi. Açıklamada, ayrıca toplantının iki ülke toplumları arasındaki bağları ve eğitim işbirliğini geliştirmek, kritik ve gelişen teknoloji için çeşitli, esnek tedarik zincirleri oluşturmakta dahil birçok ortak hedef konusunda mesafe kat etmek için önemli bir fırsat olduğu kaydedildi. İki ülke arasındaki işbirliğinin iki ülkenin büyük savunma ortaklığını vurgulamak için bir fırsat olduğuna işaret edilen açıklamada, bu işbirliğinin aynı zamanda Hint-Pasifik bölgesindeki ortak menfaatlere dayandığına dikkat çekildi. Hindistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nin itirazına rağmen Rusya'dan S-400 sistemlerini satın alması, ancak Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin bu ülkeye Amerika Birleşik Devletleri hasımlarıyla yaptırım yoluyla mücadele yasası, yaptırımlarını henüz uygulamaması tartışmalara neden olmuştu. Washington yönetimi ile Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nin henüz bu yönde bir temayülü söz konusu olmadığı gibi, bazı kongre üyelerinin Hindistan'ın CAATSA yaptırımlarından muaf tutulmasını istediği bilgisi kamuoyuna yansımıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.